Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağız. Babam beni buraya bir anda çağrıverdi. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum ama çok esrarengiz bir şey gibi gözüküyor. Çakmak taşını şu an ısıtıyor ve cam kavanozu atacak galiba. Oo. Tuhaf. Hiç ne olacağını bilmiyorum.
Patlamaz değil mi?
Bence patlayacak. Babam ne yapıyor hiç anlaşılmıyor ama.
Ya niye olmadı? Bir dakika, biraz daha ısıtacağım.
Wow. Babam acaba ne yapıyor?
Kır. Kırmızı olmasını bekliyorum, dur.
Çok korkuyorum şu anda.
Ben de. Yana güm olacak gibi geliyor.
Patlamaz değil mi? Uzak durun. Uzak durun biraz.
Ben biraz uzak durayım bence de.
Ne olmasını bekliyoruz?
Anne biraz yakınlaştırma yapsana.
Kızarmasın.
Kızarmasını bekliyoruz şu anda.
Evet. Two hours later.
Uzaklaş.
Aa, aa sanki oluyor biraz.
Kızarmaya başladı şu anda.
Evet, kızarmaya başladı. Yakınlaştır anne. Böyle biraz belli olabilir.
Evet, kızarmaya başladı şu anda.
Kardeşim de çok vıdı eden bir kardeşim. Ay yapıyor babam.
Biraz daha kızartacağız.
Yok artık.
Allah.
Galiba çok sıcak bir şey yapmaya çalışıyor.
Şunu da alsana. Dur, bıçakla alalım.
Evet, deney batırdık. Ee, deney yapmada hiç usta değiliz vallahi. Neyse, sizlerle beraber ilk deneyimizi yapıyoruz. Yani ilk deney değil aslında, iki tane deneyimiz var. Birinde şey bardaktan ateş çıkarma deneyimiz var. Bir tanesinde de şey bir şeyleri yapmıştık.
Dur. Dur. Heh, şöyle iyice iyi hepsi kızarsın.
Şimdi olacak.
İyice kızaracak.
Evet, şimdi iyice kızartıyor baba. Evet.
Dur.
Aha. Evet, başladı. Daha fazla, daha fazla. Sarı olacak, metal gibi. Metal sarı, he, sarı oluyor. Mor o, mor nasıl olacak ya?
Yetmez mi?
Bu arada sizlere hafta sonu bir video çekeceğiz.
Bence bu çakmak taşı.
Çekemezsek. Oh my gosh.
Oo!
Ana, havai fişek gibi oldu.
<laughs>
Bir daha yap, bir daha.
Bir daha.
Müthişti. Hadi bir daha yapalım arkadaşlar. Deney güzel.
Nasıldı?
Bence müthiş, havai fişek gibi patladı.
Evet, çok güzel.
Hadi bir daha yapalım.
Bir daha bir daha olur mu öyle?
Olur. Dur.
Oh, çakmak taşına bak. Ocağa şey yapıyor.
Alev alacak şu anda.
Evet, çok ısındı şu an.
Dur.
Öyle böyle değil.
Havai fişek gibi. Havai fişek ne alaka ya? Havai fişek cam kavanozu atınca oluyor. Çakmak taşı böyle pat...
Korkuyorum aslında.
Çakmak taşını çeliğe sürttüğünüzde yanar ya, onun gibi bir şey bu aslında. Bakın.
Oo.
Çakmak taşı böyle pat pat oluyor.
Güzel oldu. Çok iyiydi ya.
Bence müthiş. Evet, bunu tekrar sara sara izlersiniz. Yavaş modda da izlersiniz, her tür modda da. Ailecek böyle esrarengiz bir deney yapalım dedik. Ve bay bay.
Bildirimler, abonelik.
Aynen, bir de yorumlarımız bazı zamanlar kapalı oluyor. Şey, onu ben anlamadım.
Artık açtık açtık onları.
Aynen.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşürüz.
Müthiş oldu deney.